Merhaba. Bugün sizlere hamsili pilav yapacağız. Sinop tabiriyle içli tava. Doğu Karadeniz gibi yapmıyorum, farklı yapıyorum. Geçenki paçanga programımı seyrettiniz mi bilmiyorum ama herhalde bu daha keyifli olacak. Önce kılçıkları alınmış, fileto haline getirmiş hamsileri güzel güzel diziyoruz bu una. Bu un ne derseniz? Mısır unu ve beyaz un karışımı. Yani bir meyhane ortağı olarak bu soruyu yakıştırdım. Aa. Cehaletimi hoş. Aa. Yok yavrum, mısır unuyla beyaz un.
Tam mısır unuyla beyaz un karışık.
Ya böyle yavrum mavrum uygun olmuyor gerçi.
Yüzde kaç?
<laughs> Yarı yarıya. Galeta unu değil, mısır unu, mısır unu, mısır unu. Hamsileri böyle yapıyoruz. Bak nasıl güzel tazecikler, görüyor musun? Canlı. Başlıyoruz. Şöyle. Tavamıza dizmeye başlıyoruz.
Sadece bir tarafını unladın değil mi?
Tabii ki sırt arka kısmını unluyoruz, içini değil. Gümüş rengi dış kısmını unluyoruz, iç kısmına un bulaştırmıyoruz. Bulaşsa bulaşmaması daha uygun. Elif sussun, elleri konuşsun. <laughs> Evet. Bu dehşet güzel bir şeye bak. Biliyorsun değil mi canım? Orta kısmı boş kaldı. Bak şimdi. Açıklık kalmayacak. Açıklık kalırsa dağılır. Ben her şeyi süper yaparım. Bildiğimiz dolma içi. Ama o dolma içinin tarifini vermeyeceğim. Ben bunu önceden yaptım ve soğuttum. İçinde baharatlarım var. Çam fıstığı var. Dolmalık üzümüm bildiğimiz beyaz pirinçten yapıyoruz. Görüyorsunuz fıstıklar, üzümler, bakınız. Hayır. Onu bildiğimiz dolma içi yap.
Belki bilmiyoruz biz dolma içi yapmayı, onu anlatsana.
He, onu da bir dahakine anlatırım. Konu kalsın. Ya bir de bir de bu benim dolma içim tarifini pek vermeyi sevmiyor.
<laughs>
Sevmiyor, sevmiyor. Bunun adı meslek sırrı arkadaşlar. Durduk bakın tavanın hizasına gelecek şekilde.
Biraz bunu.
Şimdi yanlardan şöyle vuruyoruz ve üstüne kapatıyoruz. Müthiş ayarlamışım ya.
Hı.
<laughs> Şimdi bu bu şekilde.
Evet.
Şu ana kadar yaptığımız iş. Önce hamsilerimizi güzelce kılçıklarından ayırdık. Fileto haline getirdik. Sonra fileto haline getirdiğimiz hamsilerimizi mısır unu ve buğday unuyla karışık olan unda sırt kısımları, gümüş rengi olan kısımları unlanacak şekilde unladık. Fazla unlarını sirkeleyerek yapışmayan tavamıza bir güzel yaydık. Altını da güzelce kapattık. Daha önceden hazırladığımız dolmalık içimizi, zeytinyağlı dolma içi gibi baharatlar ve dolmalık fıstık, dolmalık üzümle yaptığımız iç pilavımızı koyduk. Yanlarını kapattık. Üstünü de kapattık. Şu anda da pişirmeye hazır. Önce üzerine birazcık un, tuz serptim.
Hı hı.
Çok az miktarda. Onun üzerine de birazcık
Zeytinyağı mı geliyor?
Riviera zeytinyağı koyuyoruz.
Ve ocağımızı açıyoruz. Şimdi pişiriyoruz. Pişmesini bekliyoruz tabii. Bu arada dedikodu yapabiliriz seninle. Ee, ne fazla harlı ne de kısık.
Orta ateş.
Orta şekerli.
Anladım.
Benim yaptığım yemekler bana benziyor genelde.
Hayır hayır. Sa- ben hamsili pilavı kastediyorum.
Hamsili pilav mı?
Ya da pilavlı hamsi, neyse onun adı.
Ee, ketum insanlara benzer.
Öyle mi?
İçinde saklar her şeyi.
Ha.
Dışından çok şey olduğunu zannedersin ama içinde saklar.
İki yüzlü yani.
<laughs> Sürprizli.
Ha?
<laughs> Gözüm konuşmasa kendim konuşurum. <laughs> Ve böyle olması lazım.
Da.
Tavaya yapışmaması. Bu şekilde hareket ettiğini görmeyecek, ayrılmayacak, bütünlüğü bozulmayacak.
Anladım.
Bütünlük bozulursa olmaz, olmaz, olmaz. Aynı zamanda benim en sevdiğim yemeklerdendir. Yaparım ve severim. Öyle. Oh, ateş olmaya başladı, burası da sıcak. Ve her tarafında aynı ayarı bulunmamız için pişmiş olarak arada bir tavayı döndüreceğiz. Çünkü her tarafı aynı renkte, her tarafı aynı ısıyı olarak piştiğinde dış görüntüsü de çok güzel oluyor bunun. Şu anda bir çekimimiz var da. <laughs> Var da. Var da yani. <laughs> Çeviriyoruz. Üstüne kapak örttüm. Düz bir şey ve çevirdik.
Aha.
Görüntü bu. Şimdi bunu tavaya geri atıyoruz.
Oo, süper.
Hop. Bu. Birazcık daha, daha az bir yere. Evet, bu kadar. Birkaç damla. Nasıl ama? Renk nasıl? Onları da löpleteceğiz. Ne varsa löpletiriz, üzülme. Ne yapıyoruz? Şöyle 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 döndürüyoruz. Bakın. Böyle. Hmm. Mutfaktaki her şey keyifli. Her süreç keyifli. Dans ediyoruz, şarkı söylüyoruz, oynuyoruz. Yapıyoruz işte. Hamsili pilavımızın sunum aşamasındaki tabağı da böyle oluyor tabii ki.
Bakalım ona.
Buyurun.
Hmm, süper.
Can Eren, biz böyle seninle sürekli her hafta bir tane yapalım video.
Yapalım yapalım. Bu zaten şey e, spotla falan yap.
Vallahi. Çok keyifli oluyor. Bu deneme. Benim ışığım da mı yetmedi? Şimdi hamsili pilavımızın piştiğini nereden anlıyoruz? Çıtırtıdan anlıyoruz. Şu kenarlardan çıkan dumanlardan anlıyoruz. Hazır.
Evet.
Şimdi gene alıyoruz tabağımıza. Koyuyoruz böyle. Hop.
Eline sağlık.
Şimdi güzel güzel tabağımıza koyuyoruz. Aa! Aa! Aa!
Heh. O süper oldu.
Bu iki kişilik efendim.
Hı hı.
Bunun fiyatı elli lira. İki kişilik.
E süper.
Tek kişilik yirmi beş lira efendim. Hayır efendim.
Bizim yerli mi?
Kendi denizlerimizden.
Ha.
Karadeniz'den efendim. Aa, o başka.
İstedik.
O gelmedi. Biz bunu kendimiz aldık.
Gelmedi.
Ha.
Hayır, ne işimiz var Romanya'yla? Romanya'dan başka şeyler ithal oluyor bildiğim kadarıyla ama.
Daha
Evet.
Bir veda, <laughs> veda öpücüğü ver.
Seviyorum sizi. Beni sizler var ettiniz. Teşekkür ederim.
Ee,
<laughs>
Elif Usta ile hamsili pilav yaptık.